Vay be, iyi geldik ya. İyi girdik vallahi. Çok yüksek girdim ama şimdi size öyle bir şey dinleteceğim ki. Ya öyle bir şey dinleteceğim ki Dimash beni duydu. Sesimi duydu. Biliyorsunuz en son analizde e, şunu dedim. Ya dedim ki biliyorum dedim bütün Dimash fanları şu anda bunu izliyorlar. Ve benim diyeceğime çok kırılacaklar. Çünkü Dimash bunu canlı söylemiyor dedim Rusya'da. Bu bir playback çalışma dedim. Dimash bunu duymuş. <laughs> Ve öyle bir kızmış ki, Dimash buna öyle bir kızmış ki. Ya böyle bir performans yok arkadaş. Hay yok. Ya beş senedir Dimash'ı izliyoruz. Bu kadarını görmedim ya. Bir izlesenize şunu. <laughs> Böyle bir şey. Gerçek canlıda bu lezzet geliyor. Stüdyo kayıtlarının ayrı bir tadı var, tamam mı? Ama her şey çok doğru. Bir insan onu o kadar e, nasıl diyeyim size, abartısıyla yapamaz. O kompresörlerle kırk kere okuyup dinlenerek yapıldığı için sahte. Ama bu gerçek işte. Bir insan bunu gerçekten yapabildiğini gör. Şimdi bir başka tarafı da var. Mesela biraz önce Zeynep Avcı izlerken dedim ki yarışmada hafif ototune herkese kullanıyorlar. Sıfır ototune ha. Ah ne oldu? What? What? Aman Allah'ım ne oldu? Attın bizi. Benim bu linki bulmam lazım. Tam dinliyordum. Dur bir daha açacağım. Bir süre mi dinletiyor acaba? Yoksa link ha burada. Oh, hadi çabuk çabuk aç aç aç. Gitme. Şuralarda bir yerde. Singer zamanlarındaki Dimash'a geri dönmek müthiş bir şey. Singer zamanlarındaki canlı okuyan, o canlı enerjisini ortaya koyan Dimash'a dönmek müthiş bir şey. Vay. Demek ki o hepsini yapabiliyormuş yani. Hatta fazlasını bile yaptı şuradaki. Bunlar. Bunlar yeni mesela skill'ler. <laughs> Yeni skill'ler gelmiş o <laughs> Dimash'a. <laughs> Vallahi öyle yani. Tam kuş vibratosu artık bu. <laughs> Ya mesela bu yeni bir skill. Yani gelen yeni bir şey. Oyuna bir güncelleme gelmiş Dimash'a. <laughs> İnanılmaz ya. Hakikaten olağanüstü bir şarkıcı. Olağanüstü yani. Normalliği artık e, tartışmıyoruz da bu kadar fazlası da, canlıda bu kadar da rahat olması. Ben biliyordum da işte yani. İyi ki gaza getirmişim değil mi? Değil mi başka şeyler? <laughs> Ben dedikçe belki Dimash daha da gaza geliyordur.